Güzel gidiyor kooperatifimiz. Bölgede marka olduk yani. Duruyor. Bu sene tonlarca kuruttu. Millet de geldi kuruttu. Eşiyle beraber
Civarında var. Bir artırıyorlar. Kolay gelsin.
Sayın Hilmi Güler Başkanımızın talimatlarıyla Çamaş'ta bir istişare toplantısı düzenlenmiş oldu. Şahsım adına ben de bundan çok mutluyum. Kendilerini Çamaş'ta ağırlamaktan fevkalade mutlu oldum. Başta Sayın Büyükşehir Belediye Başkanım Hilmi Güler olmak üzere kendisi Çamaş'la ilgili her konuda bizimle ilgileniyor. Biz göreve geldiğimiz günden bu yana Büyükşehir Belediye'mizle Çamaş Belediye'mizi tek ekip olarak çalıştırdık. Göreve geldiğimiz günden bu yana hem Büyükşehir hem biz pazar günleri hariç, bir de yağmurlu, karlı havalar hariç, gerçi karlı havalarda çalışıyoruz, bir gün istirahat etmiş değiliz, çalışıyoruz. Bu sene sıkıntılarımızın hemen hemen tamamına yakını bitecek.
El ele kol kola ilçe belediyesi ve Büyükşehir Belediyesi birlikte hizmet yapıyoruz. Yakıtından malzemesine kadar, işçiliğinden makine tamirine varana kadar zaten iç içeyiz. Mahallelerimizin ilçe belediyesi, Büyükşehir Belediyesi gibi bir ayrım yapmadan hizmetlerini hep birlikte yürütüyoruz. Buradaki kadınlarımızın bir araya gelmesiyle birlikte Sayın Bakanımızın çalışan, üreten, yarışan Ordu sloganının doğrultusunda çalışmalarıyla 160 farklı ürün paketleniyor burada. Kavanozlanıyor, ondan sonra konserve yapılıyor veyahut da değil mi? Yani yapılıyor.
kurutma
Bunlar 160 farklı ürün internet ortamında da satılıyor. İşte yol üzerindeki yöresel ürün pazarlarında satılıyor aynı şekilde. Bu Çamaş ekonomisi için ciddi bir katkı. Tekstil atölyeleri aynı şekilde. Biraz önce ifade ettiği gibi başkanımızın temelini ve birinci katını yapmayı üstlendiğimiz Ordu Büyükşehir Belediyesi olarak tekstil alanındaki inşaatla birlikte de Çamaş'ın istihdamına önemli bir katkı sunmuş olacağız.
Tabii bunların ardı arkası yok hizmetlerin, saymakla bitmez. Burada yaptığımız yol yatırımları, Büyükşehir Belediye yatırımlarının OSKİ dahil geçtiğimiz 4 yıl içerisindeki değeri 39 milyon lira. Bunun 8 milyon lirasını OSKİ yatırımları oluşturuyor. Geri kalan 31 milyon lirasını da başta Fen İşleri Dairemiz olmak üzere diğer dairelerimizin parklar ve yeşil alanlar, yapım gibi.
Sonuçta sizinle biz onu da ayrıca teşekkür ettik.
2017'de program Parti Başkanı da biliyor. Logomuzü hazırladık.
Tekrar.